Günaydın, herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden temizlik. Bebekle ilk detaylı temizliğimi yapacağım. Şimdi Mira yatak odasında mışıl mışıl uyuyor. Caner de başını bekliyor, her ihtimale karşı uyanır, kusar eder diye. Ben de evdeki tüm işlerimi halledeceğim şimdi. E, nereden başlasam inanın bilmiyorum. Evin genel bir halini sizlere göstereceğim ama linç etmeyin lütfen. Burası bebekli bir ev. Ben temizlik yaparken birçok kişi bebek olduğunda bizi anlarsın demişlerdi. Gerçekten şu an sizleri çok çok iyi anlıyorum. Bebekle ilgilenmekten, video çekmekten ve edit yapmaktan gerçekten bazen eve fırsat bulamıyorum. Bugün de fırsat bu fırsat, zaten misafirimiz de gelecek. E, o yüzden de en hızlı bir şekilde temizliğimi halletmem gerekiyor. Şimdi bir genel durumu sizlere göstereyim bakalım. Evet, evimizin genel hali. Ta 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 tam. Çamaşırlar. Burada bakım sepeti. Burada bir laptop. Fırsat buldukça dizi izlemeye çalışıyoruz. Fakat e, dizinin birinci bölümünü bitiremeden kalıyor. İzleyemiyoruz. Yani salonun genel durumu bu şekilde. Burada da bir adet Luna'mız var. Merhaba Luna. Evet, mutfağımızda böyle kahvaltımızı yaptık. Ee, Mira'nın em, Mira'nın emziklerini, biberonlarını güzelce yıkadım, kaynattım. Onları temizledim. Buraları toparlayamadım daha. Evet, ocağımıza gelecek olursak. Ocağımızda böyle artık yağ kalıntıları üzerinde kalmış. Bir türlü burayı da temizlemeye fırsat bulamamıştım. Balkonun genel durumu güzel. Orası derli toplu, orada bir şey yok. Bu halı falan silkelenecek. Banyomuz da derli toplu. Mutfağın ve banyonun kirli olmasına tahammül edemiyorum. O yüzden banyom sürekli olarak hep derli topludur, temizdir. E, mutfakta bu sabah böyle oldu. E, ocağı da birkaç gündür elleyemiyorum. Siyah ocakta kullandığım için tozu, kiri, her şeyi belli ediyor. Onun dışında e, evde başka dağınık bir yer yok. Bir de Mira'nın odasında katlanması gerekenler var. O kadar. E, yerlere süpürge atacağım, vilada atacağım. Ondan sonra tozları alacağım. E, genel bir temizlik olacak. Şuna, şu dağınıklıkları da bir an önce yok edelim. Bulaşık makinesini yıkamıştım sabah. İlk önce onları yerleştireyim. Ondan sonra zaten mutfaktaki işim çok kolay. Geçen gün Caner'le beraber kileri düzenledik. İzlediniz sizler de. Orası derli toplu oldu. Böyle her gün bir yeri halletmeye çalışıyoruz. Ama bazen de dışarıda işimiz oluyor. Evdeki işler kalıyor veya bir gün Mira huzursuz oluyor. Bütün gün onunla ilgileniyoruz. Evdeki bir günümüz bu şekilde geçiyor gerçekten. Yoğun bir şekilde. Sabah da her sabah yedi yedi buçuk arasında kalkıyoruz. O kesin yani. Ondan sonra bir daha hiç uyku yok gece bire kadar. Mira, ara, Mira aralarda uyuyor tabii ki.
Ee, uyku düzenini de oturtmaya çalışıyorum. Her ne kadar daha e, küçük olsa da e, bir şekilde e, uyku düzenimizi yerine getirmeye çalışıyorum. Şükür şu anda e, uyku düzeni bazen bozuluyor, bazen yerine geliyor ama her sabah yedi yedi buçuk arasında uyanıyor ve gece mutlaka e, saat üçte uyanıyor. E, o saati hiç şaşmadı. Bulaşık makinesini yerleştirirken bu şekilde yerleştirmek benim daha kolayıma geliyor. Hepsini tezgahıma alıyorum. Ondan sonra yerleştiriyorum. Böyle daha kolay. Oh, biraz yoruldum, su molası. İçim yandı, içim buraları toparlarken. Ee, bir kısmını çekmedim videoya. Tezgahlarımı kilorakladım, temizledim. Kahve makinemin cezvelerini de kilorakladım, güzelce temizledim. Şimdi geriye sadece burada yapmam gereken ne kaldı? Ocaklarımı güzelce temizlemek, masamı silmek ve yerleri tertemiz yapmak. Bu kadar. Mutfaktaki işim bu kadar. Ee, bu arada tabaklarımı yerleştirirken fark ettim ki dolap kapaklarım da kirlenmiş. Bir ara Caner'le yardımcı tutsak mı diye düşündük fakat hiç kimse kendi evinizi temizlediğiniz gibi temizlemez. Bütün temizliklerimi kendim yapmaya karar verdim. Yani mutfaktaki işim bitmek üzere dediğim gibi. Biraz daha su içtikten sonra enerjimi depolayayım, devam edeceğim. Ben Mira ile ilgilenirken Caner de burada öğlen için salatalarımızı hazırlamış ve içerisinde yok yok sanırım. Mısır ve peynir bile ilave etmiş, yani maşallahı var. Bu konuda gerçekten <laughs> karnımız acıktığı zaman hemen böyle pratik bir şeyler hazırlayıveriyor. Benim için de çok kolaylık oluyor, iyi oluyor yani. Bu arada tipimden de anladığınız üzere bebeğe bak, temizliğe devam et derken e, bayağı bir dağıldım. Böyle. <laughs> Şuraların tozunu aldım. Caner hem salataları hazırlayıp hem de salonu temizlemiş. Buradaki dağınıklığı hatırlıyorsunuz. Bunları katlayıp kaldırmış, koltukları süpürmüş, yerleri de halledivermiş. Bana sadece toz alıp villa dağıtmak kaldı burada. Bu arada bir dakika kameramı sileyim şöyle bir. Geldik salona. Kayınvalidem gelecekmiş. Bir şeyler hazırlamış. Ona da sabahtan misafir gelmişti. Hazırlık yapmış. Bana da misafir geleceğini bildiği için bana da bir şeyler hazırlamış yani. Gelirken getirecekmiş sağ olsun. Yoksa ben bugün bir şeyler hazırlayamayacaktım. Çünkü vaktimin büyük bir çoğunluğu Mira ile ilgilenmekle geçti. Her ne kadar babası yanında dursa da yine ana kuzusu annesini istiyor. Evet, evde yapılması gereken pek fazla işim kalmadı. Başlayalım ve bir an önce artık bitsin çünkü sıkılmaya başladım artık. Bayağıdır evde halı kullanmıyorduk. Caner de yerleri ıslakken getirdi ama olsun artık. Uh! Nazar değmiş çocuğumuza.
Ama.
Dedemiz okudu dua.
Ay.
Ya dedeyle babaanne mi geldi?
Aman uyandırma aman.
Uyuyor ama. Daha anca uyudu.
Uyuyor bırak. Bırak uyandırma.
Sabahın yedisinden beri uyanık.
Hiç uyandırmayın bırakın.
Rahat, rahatlamış ama.
Kıyamam kuzuma benim.
Şu anda rahat yatıyor.
Dalıyor, uyanıyor. Dalıyor, inşallah uyanmaz.
Ah, ay aman.
Esneme tuttu bak, nazar var.
Ben tekrardan üzerimi değiştirdim. Temizlik yaptım, ettim. Darmadağın olmuştum. Bu arada annem sizlere merhaba demedi galiba.
Evet, merhabalar. Mira'mızı sevdik. Gelir gelmez hemen onun yanına koştuk eşimle beraber. Sevdik onu. Ondan sonra ben evde hazırladıklarımı getirdim Tuğba'ya. Böyle bir pasta gibi bir şey yaptım.
Ya görüyorsunuz mu?
Evet.
Ben evde temizlik yaptım. Çocukla bunları hazırlayamayacağıma göre annem yapmış getirmiş.
Evet, ben hazırladım getirdim zorluk olmasın diye. Bir de böyle bir kekim var benim.
Daha ne olsun. O zaman biz bunların yanına ne yapalım?
Böyle de bir kekim var böyle mozaik keki.
Kurabiye bir şey. Çok güzel olmuş.
Bir tek yanına şey, poğaça yapmayı düşünüyorduk ama peynir Pınar yemiyor. O yüzden böyle şey, bit kurabiye mi diyorsunuz?
Aynen, yemez o.
Adı da bir tuhaf.
Bit kurabiye yapacağız.
<laughs> Ondan yapalım.
Böyle küçük küçük, aynen, tarifini de veririz.
İçine bir şey koymadan böyle kıtır kıtır kurabiye.
Aynen güzel olur.
Zaten çayın yanında olacak bunlar akşam.
Yani akşam yemekten sonra gelecekler.
Ondan yapalım.
Aynen.
Malzemeleri çıkaralım şimdi yavaş yavaş.
Öyle.
Bunu da buzdolabına koyalım Tuğba.
Tamam, ben bunu streçleyeyim.
Bu da böyle kapalı bir kutuda dursun.
Şimdi tarifimizi vermeye başlıyorum. Çörek otlu bit kurabiye yapacağız. İsmine de bakar mısınız? iki yüz elli gram tereyağı aldık kabımızın içerisine.
Oda sıcaklığında olacak.
Aynen, bir çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı çörek otu, üç buçuk dört su bardağı un, ondan sonra bir tane yumurta akı.
Sarısı üzerine.
Evet, bir yemek kaşığı da şeker, bir yemek kaşığı sirke, biraz da tuz. Bir tane de kabartma tozu. Şimdi yapımına başlıyorum. Annem de yoğurma kısmına geçecek. Çörek otumu da atıyorum.
Tabii.
Yumurta akımız. Bir yemek kaşığı toz şeker. Bir yemek kaşığı sirke.
Bu kıtır olmasını sağlıyor sirke.
O kadar lezzetli oluyor ki şimdi yaptıktan sonra da göstereceğim.
Tuz.
Tuzu da göz kararı atıyorum.
Şimdi malzemeleri güzelce birbirine yedireceğiz.
Tamam, yeterli mi tuzu?
Yeter.
Tamam.
Şimdi yoğurma kısmına ben geçiyorum.
Aynen. Tereyağımızı erittik. Annem güzelce yoğurdu. Şimdi kabartma tozunu ekliyorum. üç buçuk dört su bardağı da un. Yavaş yavaş ama. Annemin hamur yoğuruşuna bakar mısınız?
Bayağı ağır böyle güç gerektirdi şeyi, tereyağı yoğururken yumuşak değildi.
Evet. O yüzden
O yüzden biraz yordu kollarımı.
anneme devrettim o yüzden. Hem de dedim Mira uyanırsa ellerim hamur hamur gidemem yanına.
Annem kas yapıyor hem böyle.
Vallahi kasları, kasları maşallah. Öyle bu arada kayınpederim Mira için dua okudu bol bol. Resmen çenesi yırtıldı ya dua okuduktan sonra.
Babanın nefesi ama çok iyi geliyor. Gerçekten nazara karşı çok iyi geliyor.
Evet. Mira kendine gelmeye başladı. Gerçekten bugün sabahın yedisinden beri hiç uyumamıştı. Ben temizlik yaparken Caner ilgilendi ama gerçekten zor durdurmuş Mira'yı. Arada gidip tabii ki bakıyorum, ilgileniyorum, karnını doyuruyorum. Hani karnı doyduktan sonra bir on dakika içerisinde bebek uyur. Ama bizimki uyumuyor. Öyle bakınıyor, ağlıyor.
Nazar.
Duadan sonra kendine geldi çocuk. Lütfen siz de bir nazar duası okuyun veya bir maşallah deyin kızınıza.
Annenin babanın bile nazarı değiyormuş severken.
Tabii tabii severken bizim bile nazarımız değer. O yüzden her defasında ben de maşallah derim severken. Maşallah, subhanallah dilimden hiç düşmüyor. Nazar dualarını da bol bol okuyorum. Ama baba giderken bile daha esniyordu vallahi.
Evet.
Hiç öyle olmamıştı bu zamana kadar.
Hamurum da bu arada oldu Tuğba. Hem de çok güzel oldu bak.
Bakayım.
Bak şöyle bir hamur oluyor.
Hmm.
Üç buçuk dört bardağa yakın un aldı.
Bayağı da bir bereketli olacak. İki tepsi çıkacak. E, bu arada aklınızda bulunsun. E, fazla geldi diye düşünmeyin. Kavanoz, kavanozunuza koyun ki aynen.
Hiç bayatlamıyor.
Hiç bayatlamaz. Çat kapı misafiriniz mi geldi? Çayın yanına çıkartın, ikram edin. Gerçekten çok lezzetli oluyor bu. Bize de maşallah bayağı çıkacak. Ben iki tepsi ayarladım. Annem böyle atıyor. Ben de yuvarlayacağım şimdi güzelce. İki tepsi kurabiyelerimiz çıktı. Üzerlerine yumurta sarısı da ilave ediyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Yumurta sarılarını da sürdük. Fırın derecem yüz seksen. Üzerleri kızarana kadar pişecekler. Turbo ayarında. Birinci tepsime attım. Şimdi ikincisini atıyorum. Bay bay.
Kurabiyelerimiz hazır, pişti böyle güzelce. Tuğba da içeride şu anda Mira'nın karnını doyuruyor. Fırından ben çıkardım. Siz de deneyin, tavsiye ederim. Bir de bayatlamıyor. Bunları kavanoza koyun. En az on beş gün durur yani. Böyle kahvenin yanında, çayın yanında. Güzel bir kurabiye.
Geldim köşeme. Mira'nın karnını doyurdum. Luna da benim yanıma geliyor. Sürünüyor, bir şeyler yapıyor. Bu arada bu içecekten o kadar çok memnun kaldım ki gerçekten çok güzel. Bir mavi rengi var, bir yeşil rengi var. Ben tat farkı var zannediyordum. Meğersem kalori farkı varmış. Gözler görmüyor tabi, alışveriş yaparken <laughs> gözlük takmamıştım. Kasadaki kız söyledi. Ee, ben de daha önce denemediğim için yine de bir tat farkı vardır diye hem maviden hem yeşilden aldım. Bundan sonra maviler bittiğinde yeşil alırım. Çünkü bu daha az kaloriliymiş. Tadı aynı pekmez gibi ve gerçekten çok güzel. Günde bir tane tüketiyorum. Ee, bayağı bir işe yarıyor. Sizlere de öneririm. Ee, eğer böyle bir ihtiyacınız varsa. Şimdi bunu içeyim ben. Misafirlerimizin de gelmesine az kaldı. Zaten tanıyorsunuz. Kuzenlerimiz var bizim. Onlarla da daha öncesinde vlog çekmiştik. Ee, bu arada annem de akşam yemeğini hazırlıyor. Böyle etli patlıcanlı bir şeyler yapacakmış, türlü gibi. Hiç de karnım aç değil. Birkaç tane yapmış olduğumuz kurabiyeden yedim. Efsane ya, efsane. O beni tıkadı galiba. Böyle. Şimdi misafirlerimizi bekliyoruz. Bizim minik kızlar geliyordu. Karen Deren. Yavaş yavaş. Mira uyuyor, Mira uyuyor. Yavaş. Ay ayakkabılara bak ya. Bunlar ne?
Mira uyuyor. Tamam mı?
Bunlar ikiz gibiler ya.
Hoş geldiniz kızlar.
Gel Mira içeride, gelin ama sessiz.
Evet, uyuyor şimdi. Hoş geldiniz.
Buyursunlar, buyursunlar.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Gelin bakalım, ağır misafirlerimiz var bugün.
Anca gelebildik.
Misafirlerimiz geldi. Şimdi çayımı demleyeceğim, bardaklarımı hazırlayayım dedim. Bu arada
Ben bunu
<laughs> Karen'le Beren'in sesinden Luna korktu. Ya bizim ev sessiz olduğu için Luna hep sessizliğe alışkın. Kızlar da paldır küldür gelince evde bir ses gürültü olunca Luna saklandı. Nerede bilmiyorum. E, öyle bir yere saklanıyor ki kesinlikle bulamıyorsunuz.
Seni arkadan geliyorum.
Evet, beni kameradan görüyorsun. Şimdi ben çaylarımızı dolduracağım. Ee, ve yapmış olduğumuz ikramlar vardı.
Bize ne dolduracağız?
Onları da koyacağım.
Şu noktadan mı görünüyor?
Efendim?
Şu noktadan mı görünüyor?
Evet. Anne saatine geçiş yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Evet. Rezenemi yaptım. Saatimizi de göstereyim. on bir buçuk oldu. Misafirlerimizi de uğurladık. Mira'yı da uyuttum. Allah'ım yine saçım başım dağılmış bir şekildeyim. Rezenemin demlenmesini bekliyorum. Bir rezene içtikten sonra da artık ben de uyur ve dinlenirim. Artık sizlere de burada veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.